A ürünü ve B ürünü var. Başak A ürününe 120 lira, B ürününe 70 lira ödüyor. Pınar A ürününe 165 lira, B ürününü aldığını biliyoruz. Ne kadar aldığını ve ne kadar ödediğini şu an bilmiyoruz. A ve B ürünlerinin kilogram fiyatları doğal sayı. Aldıkları ürünlerin toplam kütleleri eşit ve kütleleri toplamı 30 kilogramdan az. O zaman her biri 15 kilogramdan az almalı. Çünkü Başak 15 alsa Pınar da 15 kilo alacak ve toplam 30 olacak. 30'dan az olması gerekiyor. Dolayısıyla her birinin aldığı ürünlerin toplam kütlesi 15'ten az olmalı. Mesela 14 olabilir. A ürününün kilogram fiyatı tam sayı olduğuna ve Başak'la Pınar 120 ile 165 lira ödediğine göre 120 ve 165'in böleni olmalı. Önce EBOB'larını bulalım. İkisi de 5'e bölünüyor. 5'e böldüm 120'yi 24, 165'i 5'e böldüm 33. İkisi de 3'e bölünür. 24'ü 3'e böldüm 8, 33'ü 3'e böldüm 11. Başka ortak bölen yok. Demek ki EBOB'ları 5 kere 3 15. EBOB'ları 15. 1 kilogram fiyatı 15 lira da olabilir. 15'in bölenleri de olabilir. Yani 15'in bölenleri nedir? 1, 3, 5 ve kendisi 15. Mesela 15 alsak 120'yi 15'e böldüğümde Başak 8 kilo almış. 165'i 15'e böldüğümde ise Pınar 11 kilogram almıştır. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. 5 alsaydım bakın 120'yi 5'e bölersem 24 kilo. Bunu da bölersem 33 kilo. Yani sadece Pınar bile 30 kiloyu geçiyor. 30 kilogramdan az olma şartı sağlanmaz ki 3 ya da 1 alsam kilogram miktarı daha da artacak. Dolayısıyla demek ki A ürününün kilogram fiyatı 15 liraymış. B ürünün kilogram fiyatı da 70'in böleni olmalı. 70, 7 çarpı 10, 10 da 2 çarpı 5. Buna göre 70'in bölenlerini yazalım. 1, 2, 5, 7, 2 kere 5'ten 10, 2 kere 7'den 14, 7 kere 5'ten 35 ve kendisi 70. Bunlar 70'in bölenleri. 70'ten başlayalım. Eğer B ürününün kilogram fiyatı 70 lira olsa Başak 1 kilo almış oluyor. 70 seçtiğimde Başak 1 kilo alacak. Başak'ın aldığı toplam kilogram 9 olacak bu durumda. O zaman Pınar da 9 kilo almak durumunda. Fakat Pınar 11 kilo almış bile. Dolayısıyla 70 sağlanmamış oldu. 35'e bakalım. Eğer 35 olsaydı Başak 70 lira ödemiş. 2 kilo alması gerekiyor bu durumda. Başak 2 kilo aldığında bakın 10 kilo aldı. Yine Pınar zaten A'dan 11 kilo almıştı. Yani toplam 10 kilo alması mümkün değil. Yine Pınar'da şartlar sağlanmıyor. O halde 35'te olmadı. 14'e bakalım. 14 lira olsaydı 70'i 14'e böldüm. 5 kilo Başak alıyor. 5 aldığında bakın toplam 13 kilogram aldı. Dolayısıyla bakın sağlanıyor. 2 kilogram da Pınar'ın alması lazım. Yani 2 kilogram da Pınar alacak. Şartlar sağlandı.
Bu durumda Pınar B ürününden 2 kilogram alıyor ve kilogram fiyatı da 14 lira olduğuna göre 2 kere 14 28 lira ödemiştir.